Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, tam yeşil biberin taze zamanında biberleri kavurarak üzerine lor peyniri döküyoruz. Lezzete lezzet katıyoruz. Haydi hep beraber detaylarına geçelim. dört yemek kaşığı sıvı yağ ya da zeytinyağımızı tavamızda güzelce kızdırdıktan sonra biberlerimizi yıkayıp bir parmak büyüklüğünde doğruyoruz. Kızdırmış olduğumuz yağımızda güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. Taze yeşil biberlerimiz bakınız harika bir şekilde kavruldu. Benim lor peynirim biraz tuzluydu arkadaşlar. O yüzden tuz katmayacağım. Tabii ki tuz ayarını mutlaka ayarlayınız. Peynirle birlikte bir iki dakika daha biberlerimizi kavuruyoruz. Bakınız gerçekten çok lezzetli oldu arkadaşlar. Kahvaltılarda, ikindi çaylarında acıktığınızda yapacağınız harika bir lezzet. Şimdi üzerine biraz karabiber serpiştireceğim ve artık işlemimiz bitmiştir. Yapımı çok ama çok kolay bir şekilde harika bir tarif sunmaya çalıştım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Daha başka videolarla beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.